Destanını yazanlar. Ey şerefin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar.
Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar. Ey er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler. Allah ve Resulü'nün övdüğü ve makamı yükselenler. Size binlerce kez selam.
Ey zafer ümidi ve ışığının bir parıltısı bile görünmeden akın akın ölüme koşanlar. Günün en zalim silahlarına göğsünden alnından hedef olanlar. Parça parça et olup dağlara tepelere yağanlar.
Ey toprağın kara bağrını gülistan edenler! Ey çağın en büyük kahramanları! Ey toprağın koynuna gülerek girenler! Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler!
Ey tarihin koynunda Türk milletine beyaz bir sayfa açanlar! Ey emdiği sütü, yediği lokmayı, soluduğu nefesi helal ettirenler! Ey ölüm pazarına can sahipleyen canlar! Yiğit Mehmetler, kahraman Akifler!
Gözlerimiz semaya çekilen bayrağa bakar gibi zaman, zaman ötesine sizlere mıhlı, size özenmemek mümkün mü? Bayrak semada, şehit toprağın sinesinde yücelirmiş. Bayrak uğruna, devlet uğruna, yarınlar uğruna, bugününü feda edenler. Sizi övmüyoruz, övemiyoruz. Sizi öven övmüş, ne güzel de övmüş. En güzel isim, en makbul vasıf sizin. Dünyada tahtınız gönüller, ahirette makamınız şehitler makamı. Sizlere ne mutlu.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Mart 2020 İstiklal Marşımızın kabulünün 99. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, tüm şehitlerimiz ve bu bayrak uğruna kanlarını döküp ebediyete intikal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda size bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.